Manşetlere baktığında A B D-Çin ticaret savaşı deyince ne görüyorsun? Şey, gümrük vergileri, karşılıklı suçlamalar, belki fabrikaların kapanması. Hani klasik hikaye bu. Ama acaba bu gerilimin kökleri sandığımızdan daha mı derinde? Belki de bu kavga çok daha büyük, yapısal bir meselenin sadece e, su yüzüne çıkan kısmı. Bugün senin için Özgür Kanbir'in Ekim iki bin yirmi beşte yayımlanan ve bu konuya epey farklı yaklaşan bir kitap bölümünü ele alıyoruz. Bu çalışma ticaret savaşının nedenlerine dair bildiğimizi sandığımız pek çok şeyi sorgulatıyor gerçekten. Amacımız ne peki? Kanbir'in analizini katmanlarına ayırmak. Bu karmaşık meseleyi anlamana nasıl yardımcı olabileceğini görmek ve özellikle de hani mevcut tartışmalardan nasıl ayrıştığını, hangi yeni perspektifleri sunduğunu ortaya koymak. Şunu en baştan belirtelim ama Kanbir bu bölümde tekerleği yeniden icat etmiyor. Yani sıfırdan yepyeni teoriler ortaya atmıyor. Zaten iktisat gibi alanlarda bu pek e, sık görülen bir durum değil. Kanbir'in yaptığı daha çok şey, daha önce belki farklı yerlerde, farklı bağlamlarda tartışılmış ama birbiriyle ilişkisi tam kurulamamış önemli fikirleri alıp A B D-Çin gerilimini açıklamak üzere tutarlı sağlam bir mantık zinciriyle birbirine bağlamak. Asıl değeri de burada yatıyor aslında. Bu sentezde ve kurduğu o nedensellik ilişkisinde. Hazırsan bu analizin derinliklerine doğru bir yolculuğa çıkalım. İşe klasik anlatıyla başlayalım istersen. Genelde ne duyuyoruz?
A B D Çin'e karşı devasa bir ticaret açığı veriyor. Evet.
Bu açık Amerikan sanayisine zarar veriyor, istihdamı azaltıyor. Dolayısıyla Çin'e karşı gümrük vergileri gibi korumacı önlemleri almak gerekiyor. Hatta bazen bu doğrudan Çin'in haksız ticaret uygulamaları olarak da etiketleniyor. Ama Kanbir diyor ki bu tablo eksik. Ticaret açığı buzdağının sadece görünen kısmı, yani bir semptom.
Kesinlikle. İşte Kanbir'in analizinin ilk ve belki de en temel farkı burada ortaya çıkıyor. Ticaret açığını yeniden tanımlıyor. Pek çok akademik çalışma veya popüler yorum, açığın kendisini ana sorun veya işte Çin'in politikalarının doğrudan sonucu olarak görüyordu.
Hı hı.
Kanbir ise diyor ki, hayır, bu açık aslında A B D ekonomisinin içinde yıllardır süregelen yapısal bir sorunun, yani hem özel sektörün hem de kamunun yeterince tasarruf etmemesi ama aynı zamanda yatırımların da düşük kalması gibi bir paradoksun e, Dışa vurumu.
Yani sorun içeride başlıyor. Açık sadece bunun bir sonucu.
Aynen öyle. Bu yaklaşım sorunun kaynağını büyük ölçüde A B D'nin kendi iç dinamiklerine ve küresel sistemdeki özel konumuna bağlıyor.
Peki bu neden önemli? Yani yaklaşım farkı neyi değiştiriyor?
Çünkü eğer açığı bir hastalık değil de bir semptom olarak görürsen tedavi yöntemin de değişir, değil mi?
Tabii.
Kanbir'in yaptığı bu kronik dış açığı, doların dünyanın rezerv parası olmasının, yani o meşhur dolar hegemonyasının, A B D içinde yarattığı bir tür e, zafiyetin sonucu olarak okumak. Literatürde bu bağlantıyı bu kadar net ve bütünlüklü bir teorik çerçeveyle kuran ilk analizlerden biri bu. Teşhisi değiştiriyor yani.
Bu ilginç. Yani A B D ekonomisindeki bu düşük tasarruf, düşük yatırım sorunu nasıl oluyor da bu kadar uzun süre devam edebiliyor ve devasa ticaret açıkları olarak kendini gösteriyor? Sanırım burada doların o özel statüsü devreye giriyor, değil mi?
Tam olarak öyle. Ve bu bizi Kanbir'in ikinci önemli argümanına getiriyor. Doların küresel rezerv para olmasının A B D'ye sağladığı bir ayrıcalıklı konum olduğu hep konuşulur. Yani A B D kendi bastığı parayla uluslararası ticaret yapabiliyor, kolayca borçlanabiliyor vesaire.
Evet, Eichengreen gibi isimler bunu çok yazdı. Avantajları yani.
Aynen, Eichengreen gibi iktisatçılar bu ayrıcalığın finansal avantajlarına epeyce odaklandılar. Daha ucuza borçlanma, dış şoklara karşı daha dayanıklı olma gibi. Kanbir ise madalyonun diğer yüzüne dikkat çekiyor ve bu kavrama yeni bir boyut ekliyor. Ayrıcalıklı sorumsuzluk.
Ayrıcalıklı sorumsuzluk.
Evet, diyor ki, evet bu bir ayrıcalık ama aynı zamanda uzun vadede bir tür rehavete, bir sorumsuzluğa yol açtı.
Nasıl yani?
Bu sürekli ve ucuz finansman imkanı, A B D'de hem devletin hem de vatandaşların tasarruf etme ihtiyacını azalttı, aşırı tüketimi körükledi. Bu bir. Daha da önemlisi, reel ekonomiye, yani fabrikalara, makinelere, teknolojiye yapılan yatırımları gölgede bıraktı. Kanbir, çalışmasında yetmişli yıllardan günümüze uzanan verilere bakarak bu eğilimi destekliyor. Grafik dokuz mesela bunu gösteriyor. Doların gücü arttıkça A B D'nin ulusal tasarruf oranı düşüyor ve reel yatırımlar potansiyelinin altında kalıyor.
Vay canına.
Yani bu ayrıcalık kısa vadede rahatlık sağlarken, uzun vadede ekonominin üretim kapasitesini aşındıran, yapısal sorunları derinleştiren bir tatlı zehir gibi işlemiş.
Yani o meşhur söz, bin dokuz yüz yetmiş birde Amerikan Hazine Bakanı Connolly'nin söylediği "dolar bizim paramız ama sizin sorununuz" sözü, Kanbir'in analiziyle "dolar bizim paramız ama artık bizim de sorunumuz" haline mi gelmiş oluyor?
Tam olarak bu, Kanbir'in vurgusu tam da burada. Connelly'nin sözünü alıp bugüne taşıyor ve tersine çeviriyor aslında.
Peki bu analizin literatürdeki farkı ne? Diğerlerinden nasıl ayrılıyor?
Şöyle, Dolar hegemonyasının sadece dış dünyaya değil, aynı zamanda A B D'nin kendi içine dönük olarak da nasıl yapısal zayıflıklar üretebildiğini, bu iki yönlü etkiyi modelleyen ilk kapsamlı analizlerden biri olması. Yani ayrıcalığın bir de içsel maliyeti olduğunu, bunun da tasarruf ve yatırım disiplinini bozduğunu ortaya koyuyor. Bu çift taraflı etkiyi vurgulaması önemli.
Peki, madem Kanbir'e göre asıl mesele A B D'nin kendi içindeki bu yapısal dengesizlikler ve doların bu ikili rolü, o zaman doğrudan Çin'e hedef alan gümrük vergileri bir çözüm olabilir mi? Kanbir bu politikaların sonuçları hakkında ne diyor, veriler bize ne anlatıyor bu konuda?
E burada Kanbir'in üçüncü kritik noktasına geliyoruz. Gümrük vergilerinin etkinliğini sorgulaması ve ticaret saptırması dediğimiz olguyu ampirik verilerle göstermesi. Daha önceki bazı çalışmalar, örneğin Amiti ve arkadaşlarının veya Feigelbaum ve ekibinin araştırmaları, bunlar bu vergilerin maliyetinin büyük ölçüde Amerikalı tüketiciler ve şirketler tarafından ödendiğini zaten ortaya koymuştu.
Evet, yani faturayı Amerikalılar ödüyordu.
Aynen öyle. Sanıldığı gibi Çinli ihracatçılar değil. Kanbir bu bulguları teyit ediyor ve bir adım daha ileri gidiyor. iki bin yirmi dörde kadar uzanan güncel verilere bakarak tablo bir ve grafik yedide mesela şunu gösteriyor. Evet, A B D'nin Çin ile olan ticaret açığı bu vergiler sonrası bir miktar azaldı. Bu doğru.
Ama?
Ama A B D'nin toplam ticaret açığı pek değişmedi. Hatta bazı dönemlerde arttı bile. Neden? Çünkü açık Çin'den başka ülkelere kaydı.
Ha, yani açık yok olmadı, sadece yer mi değiştirdi?
Aynen öyle. Özellikle Meksika ve Avrupa Birliği gibi ülkelerle olan ticaret açığı bu dönemde ciddi şekilde arttı. Rakam vermek gerekirse Meksika ile olan açık iki bin on beşten iki bin yirmi dörte yaklaşık yüz on bir milyar dolar gibi bir artış göstermiş. Bu çok ciddi bir rakam.
İnanılmaz.
Bu ne anlama geliyor peki? Korumacı politikalar altta yatan temel sorunu, yani A B D'nin düşük tasarruf ve yüksek tüketim eğilimini çözmüyor. Sadece açığın kaynağını değiştiriyor.
Hastalığı tedavi etmek yerine semptomun yerini değiştirmiş oluyorsunuz yani.
Tam da bu. Bu analizin özgünlüğü nerede peki? Bu coğrafi kayma hipotezini en güncel verilerle iki bin yirmi dörde kadar test edip politikanın toplam açığı azaltmadaki başarısızlığını bu mekanizma üzerinden bu kadar net belgeleyen nadir çalışmalardan biri olması. Üstelik maliyetin Amerikalılar tarafından ödendiği bulgusunu da güncel verilerle destekliyor. Bu da önemli bir ampirik katkı.
Anlıyorum. Yani tablo giderek netleşiyor, düşük tasarruf oranları, yetersiz yatırımlar, doların getirdiği hem kolaylık hem de uzun vadeli bir rehavet, üstüne bir de işe yaramadığı görülen gümrük vergileri. Peki Kanbir tüm bu parçaları nasıl bir araya getiriyor? Bu faktörler arasında nasıl bir ilişki kuruyor? Büyük resmi nasıl çiziyor?
Bu da bizi Kanbir'in dördüncü ve belki de en merkezi katkısına getiriyor. Teorik sentez.
Daha önceki literatürde bu küresel dengesizlikleri veya ticaret savaşının kökenlerini açıklamaya çalışan farklı ama genellikle birbirinden ayrı duran önemli teoriler vardı.
Mesela?
Mesela eski Fed Başkanı Ben Bernanke'nin küresel tasarruf bolluğu tezi vardı. Bu tez özellikle Asya ekonomilerindeki yüksek tasarrufların A B D'ye aktığını ve oradaki faizleri düşürerek tüketimi körüklediğini söylüyordu.
Evet, hatırlıyorum.
Diğer yanda Lawrence Summers'ın popülerleştirdiği seküler durgunluk, secular stagnation tezi vardı. Bu da gelişmiş ekonomilerde kronik bir yatırım eksikliği olduğunu, paranın bol olmasına rağmen yeterince karlı yatırım alanı bulunamadığını savunuyordu.
Hı hı.
Bir de Dawley ve arkadaşlarının Bretton Woods iki hipotezi vardı. Bu da Asya ülkelerinin kendi ihracatlarını desteklemek için nasıl dolar biriktirip A B D borçlanma senetlerine yatırım yaparak bir tür karşılıklı bağımlılık döngüsü oluşturduğunu anlatıyordu.
Tamam, bunlar farklı farklı açıklamalardı.
Evet, genelde ayrı ayrı ele alınıyordu bunlar. İşte Kanbir'in yaptığı şey bu dağınık duran ama her biri önemli bir gerçeğe işaret eden teorileri almak ve aralarında güçlü bir nedensellik zinciri kurarak birleştirmek.
Nasıl bir zincir bu?
Şöyle bir mantık sırası ortaya koyuyor, üç aşamalı diyebiliriz. bir. Doların ayrıcalıklı konumu. Bu A B D'ye sürekli ve ucuza sermaye akışını sağlıyor, faizleri baskılıyor. Bu başlangıç noktası. iki. Sonuç bir. Düşük tasarruf, aşırı tüketim. Bu ucuz para hem hane halkını hem de devleti daha az tasarruf edip daha çok harcamaya itiyor. Bu Bernanke'nin tasarruf bolluğu tezinin A B D tarafındaki yansıması gibi.
Tamam.
üç. Sonuç iki. Düşük reel yatırım and kapasite aşınması. Aynı zamanda bu finansal bolluk ve tüketim odaklılık reel sektöre yani üretime dönük yatırımları cazip olmaktan çıkarıyor. Bu da zamanla üretim kapasitesinin aşınmasına yani seküler durgunluk dediğimiz eğilimlere yol açıyor. Summers'ın teziyle bağlantı burada kuruluyor.
Anladım. Yani doların ayrıcalığı hem aşırı tüketime hem de yetersiz yatırıma yol açıyor.
Aynen. Ve bu sentez küresel dengesizlikleri, Bretton Woods iki gibi dış faktörleri sadece dışarıdan gelen bir durum olarak değil, aynı zamanda A B D'nin kendi iç zayıflıklarıyla ve doların küresel sistemdeki rolüyle birleştiren bütüncül bir çerçeve sunuyor.
Peki bu sentezin literatürdeki özgünlüğü ne tam olarak?
İşte bu önemli teorileri, tasarruf bolluğu, seküler durgunluk, Bretton Woods iki, dolar egemanyesini alıp A B D-Çin ticaret savaşının kökenlerini açıklamak üzere ilk defa bu kadar net bir nedensellik ilişkisi içinde bir araya getirmesi. Kanbir bu parçaları birleştirerek literatürde eksik olan bağlantıları kuruyor ve konuya çok daha derinlikli bir bakış açısı getiriyor. Bütüncül bir model sunuyor yani.
Gerçekten de farklı teorileri bir araya getiren güçlü bir çerçeve gibi duruyor.
Peki tüm bu konuştuğumuz dinamikler, düşük tasarruf, düşük yatırım, doların rolü, ticaret açıkları, bunlar sadece son beş on yılda mı ortaya çıktı? Yani belirli politikalarla mı başladı bu hikaye? Yoksa kökleri daha mı eskiye dayanıyor?
İşte bu soru da bizi Kanbir'in beşinci ve son önemli vurgusuna getiriyor. Uzun dönemli yapısal dönüşüm. Ticaret savaşı denince akıl genellikle son döneme, özellikle Trump yönetimi politikalarına gidiyor. Bazı analizler de konuyu daha çok son on on beş yıllık gelişmelerle sınırlı tutuyor.
Evet, genelde öyle.
Kanbir ise çok daha geniş bir tarihsel perspektif sunuyor. Çok daha geriye gidiyor. Çalışmasında yetmişli yıllardan başlayıp iki bin yirmi dörde kadar uzanan uzun dönemli verilere bakıyor mesela. A B D'nin tasarruf ve yatırım oranlarındaki değişim, grafik beş altı, ticaret açığının seyri, grafik dokuzdaki verilerle de bağlantılı gibi. Ve diyor ki, bugün gördüğümüz sorunların kökleri aslında son elli yıllık bir yapısal dönüşüme dayanıyor.
elli yıl mı?
Evet, elli yıl. A B D ekonomisindeki tasarruf ve yatırım oranlarındaki düşüş eğilimi, dış ticaret açığının kronikleşmesi gibi olgular aslında bin dokuz yüz yetmişlerde başlıyor, sonra bin dokuz yüz seksenlerde ve bin dokuz yüz doksanlarda devam ediyor ve iki binlerde Çin'in Dünya Ticaret Örgütü'ne katılması ve küresel ekonomideki ağırlığının artması ile birlikte daha da belirginleşiyor.
Bu bakış açısı neden önemli peki? elli yıla bakmak neyi değiştiriyor?
Şunu değiştiriyor, ticaret savaşını sadece iki ülke arasındaki anlık bir politik sürtüşme ya da belirli bir liderin tercihi olarak görmekten çıkarıyor. Onu küresel kapitalizmin ve özellikle A B D ekonomisinin kendi içinde geçirdiği daha derin, daha tarihsel bir krizin, bir yapısal dönüşüm sancısının bir parçası olarak konumlandırıyor. Yani mesele konjektürel değil, yapısal ve tarihsel.
Anladım.
Campioners'ın buradaki özgünlüğü ne peki? Ticaret savaşını bu kadar uzun bir makro tarihsel perspektife oturtan ve onu hem küresel sistemin hem de A B D'nin kendi içsel yapısal dinamiklerindeki yarım asırlık değişimlerle bu kadar net ilişkilendiren ilk kapsamlı analizlerden biri olması. Bu, olayı çok daha temel bir zemine taşıyor ve kısa vadeli politikalardan ziyade uzun vadeli yapısal çözümlerin gerekliliğine işaret ediyor aslında.
Özetleyecek olursak o zaman, Özgür Kanbir'in bu analizi, A B D-Çin ticaret savaşına dair sıkça duyduğumuz, belki biraz da yüzeysel kalan anlatıların ötesine geçmek için bize çok sağlam bir çerçeve sunuyor gibi. Beş temel noktayı tekrar hatırlayalım istersen senin için. Birincisi, ticaret açığı bir hastalık değil, içerideki yapısal sorunların bir semptomu. Teşhis değişiyor.
Aynen.
İkincisi, Doların ayrıcalıklı konumu sadece bir nimet değil, aynı zamanda içeride tasarruf ve yatırım disiplinini bozan bir ayrıcalıklı sorumsuzluğa yol açmış. Tatlı zehir gibi.
Evet, içsel maliyeti var.
Üçüncüsü, gümrük vergileri gibi korumacı politikalar verilere göre temel sorunu çözmüyor, sadece açığı başka ülkelere kaydırıyor ve maliyeti büyük ölçüde Amerikalılara yüklüyor. İşe yaramıyor yani.
Ticaret saptırması dediğimiz olay.
Dördüncüsü, daha önce ayrı ayrı ele alınan önemli teoriler, tasarruf bolluğu, seküler durgunluk, Bretton Woods iki, dolar hegemonyası ekseninde birbiriyle bağlantılı bir nedensellik zinciri içinde anlam kazanıyor, büyük resmi birleştiriyor.
O sentez çok önemli.
Ve beşincisi, bu sorunlar son birkaç yılın ürünü değil, kökleri elli yıl öncesine dayanan uzun vadeli bir yapısal dönüşümün parçası, tarihsel bir perspektif sunuyor. Kanbir'in literatüre yaptığı bu temel katkıları bugün senin için detaylıca incelemeye çalıştık.
Gerçekten de bu analiz, o meşhur dolar bizim paramız ama sizin sorununuz sözünün zamanla nasıl evrilip dolar bizim paramız ve artık bizim de ciddi bir sorunumuz haline geldiğini hem teorik hem de ampirik olarak ortaya koyuyor çok net bir şekilde. Belki de ticaret savaşı dediğimiz o gürültülü ve maliyetli süreç tam da bu acı gerçeğin, yani A B D'nin kendi içsel yapısal sorunlarıyla yüzleşmesinin bir yansıması, belki de gürültülü bir itirafı. Kanbir'in katkısı da işte bu dönüşümü ve altında yatan derin nedenleri sistematik bir şekilde analiz etmek olmuş. Literatürdeki önemli bir boşluğu dolduruyor bence.
Kanbir'in analizi, gümrük vergilerinin etkisizliğini ve sorunun kökenine inmediğini oldukça güçlü bir şekilde ortaya koyuyor. Evet. Peki, eğer bu analiz doğruysa ve asıl mesele A B D'nin kendi içindeki bu yapısal sorunlar ise, yani düşük tasarruf, düşük yatırım ve doların küresel sistemdeki rolünün sürdürülebilirliği meselesi ise, sence bu ne anlama geliyor? Özellikle de doların küresel rezerv para statüsünün giderek daha fazla sorgulandığı, alternatiflerin konuşulduğu bir dünyada bu köklü sorunları çözmek için ne tür yaklaşımlar gerçekten işe yarayabilir? Sadece semptomları değil, hastalığın kendisini tedavi etmek için ne yapmak gerekir? İşte bu üzerine epeyce kafa yorulması gereken bir soru gibi duruyor.